Merhaba arkadaşlar, bb.archstudio'dan iç mimar Emir Batın Bayraktar ben. Bugün dersimizin konusu Loft objesi olacak. Bu aslında bir NURBS modelleme aracı olarak daha çok görüyoruz. Ama yani nasıl diyeyim, işte Rhino olsun, bundan sonra işte SolidWorks olsun. Onlar da aslında temel bazı alan bir modelleme yöntemi olarak kullanılan bir araç olarak bahsedebilirim. Yani o programları kullanıyor olsaydık daha fazla, yani şu ana kadar karşımıza çok defa, birden fazla defa kullanmış olacaktık bunu. Ama biz ne yapıyoruz? İşte poligon modelleme, mesh modelleme, yani Max'tir, Maya gibi yazılımlarda bunlar daha ön planda oluyor. O yüzden buna çok başvurmuyoruz. Tabii yine de kullandığımız alanlar var. O yüzden öğrenmeden geçmemek en mantıklısı. Aslında Loft, nasıl diyeyim, geçen derste Sweep'ten bahsetmiştik. Sweep'teki gibi aslında bir yolu takip ediyor. Ama Sweep'te neydi? Tek bir kesitim bütün yolu takip ediyor. Loft'ta da birden fazla kesiti o yola dağıtarak objemi oluşturabiliyorum. Yani nasıl diyeyim, hemen şöyle bir örnek yapalım. Alt W ile sahnemi büyüttüm. Bu standart primitives'de kalsın. Sonra spline'a geldim. Yani create kısmından shape kısmına gelip spline'a geldim. Bir tane line oluşturdum. Yani yolumu seçiyorum şu an. Bu benim yolum. Ardından yolda olmasını istediğim kesitleri çiziyorum. Diyorum ki bir rectangle olsun. Bir circle olsun. Bir de bir tane elips olsun. Şöyle. Ondan sonra yolumu seçtikten sonra geometri kısmına gelip buradan standart primitives altında compound object'i seçiyorum. Burada loft'um aktif kalıyor ama dikkat edin, o şey yolu seçtikten sonra aktifleşir. Yolumuzu seçiyoruz ve loft'a tıklıyoruz. Ardından işte burada yaratma metotlarımız var. Burada get the shape'i seçip tıklıyorum. Bir tane rectangle. Bakın buradaki kesitimi bütün yol boyunca devam ettirdi. Ardından burada path parametrelerim var. Buradaki path aslında benim yolumun yüzdelik birimi olarak düşünebilirsiniz. Yani yolumun %10'u rectangle şeklinde gitsin diyorum. Ve tekrar get shape'e tıklıyorum. Tıklıyorum. Bakın buraya bir tane daha attı. Hatta F4'ümüzü açalım şöyle. Daha iyi görebilirsiniz. Ardından diyorum ki 20'ye geldiği zaman artık circle'a dönüşsün. Yani daireye dönüşsün. Bakın daireye dönüşmeye başladı. Ardından diyorum ki 40'a kadar daire şeklinde gitsin. Gitti. Bakın buraya kadar. Sonra diyorum ki 50'de de artık elipse dönüşsün. Elipse dönüştü. Sonra 60'a kadar elips devam etsin diyorum. Tekrar 60 yazıyorum. Tekrar elipse tıklıyorum. Buraya da bir tane daha elips atıyor. Sonra diyorum ki 70'e kadar, 70'te de artık tekrar circle'a dönüşsün. Sonra 80'e kadar da circle'a dönüşsün diyorum. 80'e path yapıyorum. Ardından tekrar circle'a tıklıyorum. Buraya da atıyor. Ardından 90 diyorum. Get shape deyip rectangle'a dönüşsün diyorum. Sonra zaten 100 diyelim buraya bir de. Yine tıklayalım. 100'e kadar dönüştüğünü varsayalım. Ne oldu? Sweep'te neydi? Sadece seçtiğim zaman Tek bir kesiti komple devam ettiriyordu. Bunda o takip ettiği yolu belirli aralıklara bölebiliyorum. Yani bu ne gibi olanak sağlıyor? Mesela geldik tekrar Loft'un objesinin üstüne, yani bunun objemizin üstüne tıkladık. Ardından Loft'a geldik. Mesela bunu şuradaki ok tuşuna bastığımda buradan shape'e gelip bunun üstündeki shape'lerle de oynayabiliyorum. Bakın ileri geri çekebiliyorum. Ondan sonra diyelim ki siz bunu bozdunuz. Şöyle diyelim. Bozdunuz. CTRL-Z yaptığınızda çalışmaz. O yüzden reset deyip ilk konum haline aldırıyorsunuz bunu. Başka neyden bahsedelim? Burada yine align komutları var. Yine işte center'dır, işte default işte. Kendiniz onu şekilde ayarlayabiliyorsunuz buradan yani. Bildiğimiz CTRL-A'da çalışan komutlar gibi düşünebilirsiniz. Ondan sonra geldim, tıkladım loft'uma. Burada bizim bazı deformasyon araçlarımız var. Görüyorsunuz. Scale olsun, twist olsun, tether olsun, bevel olsun, fit olsun. Şimdi scale'den bahsedelim biraz. Şöyle yakından baktığımızda şuna. Şurada hani böyle çizik çizik noktalar var ya. Aslında onlar bizim kesitlerimizin geldiği noktalar. Ben bu noktaların diyelim ki şu aradaki boşluğu birazcık büyütüp veya küçültmek istiyorum. Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane burada çizgim var. Yani benim birinci çizgim burası. İkinci çizgim burası. Üçüncü çizgim burası. Yani anladığınız şekilde. Yani buradaki hizaya göre burada da başlayıp gidiyor. Yani yolun yüzdelik birimi şurada ilerliyor ya. 100'e kadar aynı şekilde sistematik olarak ilerler çizgileri. Diyelim ki işte ben buradan işte üçüncü çizgimle üçüncü çizgim, bakın birinci çizgim burası, ikinci çizgim burası, 3, 1, 2, 3. 3 ile yani üçüncü çizgimle yedinci çizgimi alıp scale'lemek istiyorum. Çok basit. Geliyoruz buradan yeni bir nokta oluştur diyoruz. 40 ile 7. çizgi aynen bir de 70'i seçiyoruz. Tam şurayı seçiyoruz. Ardından bir de bunun tam orta noktasına da bir tane atalım. Şuraya. Tam orta nokta olmadı ama önemli değil. Ardından move seçip buradan da sadece aşağı yukarı oynatmak istediğim için aşağı yukarı oynama seçeneğini seçiyorum. Ve ardından bunu aşağı indiriyorum. Bakın burası artık daralıyor. Veya daha böyle daraltabiliyorum. Veya bunu yukarı doğru çektiğim zaman daha da genişletebiliyorum orayı. Veya bunu sağ tıklayıp Bezier Corner dediğimde daha yumuşak bir geçiş sağlayabiliyorum. Bunu alıp böyle daha da büyütebilirim. Yani bu gibi bir şey yarıyor scale yani. Veya komple işte bunların hiçbirini yapmadık. Noktaları sildik. Tekrar scale'e tıkladım. İşte bunun en başlangıç noktasını genişleyip en ufak noktasına kadar böyle ufaltabiliyorum. Ya bunu nasıl kullanabiliriz? Geldim mesela AutoKey dedim. 100 frame dedim. İşte geldim böyle olduğunu hissettim. Bir de böyle aşağı doğru gittiğini söyledim. Böyle olsun 100 frame dedim. Bakın şimdi mesela play animation diyeyim. Bu şekilde büyütüp küçülebilen bir animasyon elde edebilirim. Kapattık. İşte buradan keyframe'imizi silelim.
Yani bu gibi bir olanağı var. Twist işte adı üstünde yine böyle döndürmeye olanak sağlıyor. Mesela böyle yaptım. İşte başlangıçta öyle yaptım. Komple obje böyle dönmesine olanak sağlıyor. Şimdi bunu aslında böyle daha mantıklı neyde kullanabiliriz? Bir tane daha örnek yapalım. Mesela bir nükleer bomba başlığı yapacağız. Yine aynı mantık. Bir tane line'la yolumuzu çiziyoruz. Diyoruz ki bizim burası yolumuz. Ardından geliyoruz. Bir tane star alalım. Bu şeyimiz olacak. Arka füzenin başlığı. Geldik. Buna bir de birazcık radius verelim şuralarına. Fillet verelim. Şöyle. Biraz da böyle. Ardından bir de bunun önüne bir tane de circle'a ihtiyacımız var. Şöyle bir tane de circle'ımız olsun. Ne yaptık? Yolu seçiyoruz. Geometriye gelip compound objeyi seçip loft'a tıklıyoruz. Get shape diyoruz ve shape'imize tıklıyoruz. Ardından diyoruz ki bu 40'a kadar devam etsin. Sonra tekrar get shape'e tıklıyoruz. Yolun 40'ına kadar bunu alıyor. 40 biraz fazla geldi bana. Şöyle geri alalım. 30 diyelim. Get shape diyelim tekrar. Buna tıklayalım. Artık başlığı burası. 30'dan sonra diyelim ki 40'ta da circle'ımız başlasın. Bakın komple buraya doğru gidiyor. Ardından geldik mesela tekrar. Şimdi normalde ne olur? Füze başlığı biraz daha böyle geniş bombeli bir şey olur. Tıkladık buna. Scale'imize geldik. Ne yaptık? Buraya bir tane şey oluşturduk. Nokta oluşturduk. 40'ta çünkü bu çizgimiz başlıyordu. Sonra geldik. Pardon. Geldik. Scale'imize tıkladık. Şuradan bu noktayı seçtik. Sivriltebiliyoruz. Veya yukarı doğru kaldırtabiliyoruz. Ama bunu istemiyoruz. Biz buranın tam ortasının ne yapmasını istiyoruz? Biraz daha böyle genişlenmesini, bombelenmesini istiyoruz. O zaman geliriz buraya. Create shape'e yani tekrar corner point, yani nokta oluşturmaya tıklarız. Tıklarız ve buna deriz ki 40 ile 100'ün arasındaydı. Yani 60, 30, 70'e gelmesi lazım bu noktanın. Geldi. Ardından bu noktamı seçerim. Move komutundayken. Bunu yine aşağı yukarı yapalım. Bunu seçerim ve yukarı doğru kaldırırım. Artık bombelenmeye başlıyor bakın. Ama bakın buradaki gibi bombelenmeye başlar. Mesela ben geldim buna tıkladım. Smooth dedim. İşte bunu biraz daha böyle şu şekilde yukarı aldım. Veya şöyle yaptım. Ne oldu, artık o bombe kısmını vermiş olduk. Aslında burada yaptığınız şekil scale ile başlıyor oynamaya. Sonra ucunun da böyle sivri olmasını istiyorum. Ve bu şekilde ne oldu? İşte füze başlığımı yaptım. Ama şimdi daha çok kullandığımız bir yer var. Mesela bir masa ayağı yapacağız. Şunları bir sildik. Ya da silmeyelim. Şöyle taşıyalım.
Geldik, tıkladık. Şurada ben bu dersle ilgili paylaşacağım bu DWG'yi. Import file dedik. Bunu buraya koyduk. Ardından bunları, şimdi bunların üstünde çok fazla vertex olduğu için bu bizim istemeyeceğimiz bir durum. Bunu temizlemek için de bir modifier'ımız var. Optimize Spline'a tıklıyoruz ve diyoruz ki noktaları göster diyoruz bize ve buradan kaç oranında korumasını, gitmesini istiyoruz diyelim. 90 diyelim. 90'da gittiği zaman ne oluyor? Bir bozulma oluyor mu? Olmuyor. 95 diyelim bir de. 95'te de bir bozulma olduğunu düşünmüyorum. 95'te oldu. Make spline diyoruz ve yaratıyor bunu. Ardından böyle çekelim bunu. Bu artık yeni oluşturduğumuz spline. Yani böyle çok vertex'li bir şey gelirse bu yaptığımız metodu yapabilirsiniz. Yani Optimize Spline'ı seçip buradan değerini girip sonra make spline deyip oluşturabiliyorsunuz. Geldim. Şimdi bunları seçelim ve weldleyelim bir. Pardon, şu şekilde CTRL A diyelim. Weld'e tıklayalım. Şey modundayken, vertex modundayken. 3'e gelip artık bunları bir detachlayacağız. Detach yapacağız. Yani detach, bu gitsin. Sonra bunu çıkaralım. Sonra bunu çıkaralım. Ardından da bunlara tıklıyoruz. Tıkladım. Şurada hiyerarşimiz var. Burada Affect Pivot Only'ye tıklayıp Center to Object deyin ki pivot noktamızı objenin içine getirsin. Hepsinde bu işlemi yapıyorum. Bunu da yapalım. Ardından bu masanın ayağı, tamam mı arkadaşlar? Line'a geldim. Şuradan snap'imi aktifleştirip şuraya tıklayıp aşağı doğru bir yol oluşturdum. Tam bunun boyunda olacak şekilde. Tıkladım. Sonra yolumu şöyle buraya doğru taşıyalım. Şimdi güzel bir özelliğinden bahsedeceğim size çünkü. Taşıdık. Sahnemizi kurduk şu an. Ardından öğrendiğimiz gibi geometri kısmına gelip standart primitives'in altından Compound Object'i seçtik ve loft'umuza tıkladık. Ardından Get Shape'e tıklayıp shape'imizi seçtik. Ve boşluğa tıkladık. Ve bunun üstüne geldiğimizde artık iki tane kesitimiz var. Yani biz bunları bunun üstüne nasıl uygulayacağız? Ve böyle bir masa ayağı yapıyoruz ve bunu nasıl daha işte kolay yapabiliriz? Yani bunu yine Editable Poly'de yapabiliriz. İşte farklı metotlar kullanarak da modelleyebiliriz. Ama daha basit olanı gösteriyorum şu an size ve kullanılan bir yöntem bu. Geldim ondan sonra Modify sekmesi. Buradan Fit'i seçtim. Fit'i seçtikten sonra burada X ile Y'yi, işte Symmetrical'ı kapattım.
X'te objemi seçmek istediğimi söyledim. Buradan da Get Shape'i tıklayıp buna tıkladım. Ardından bir bozulma oldu. Bakın burada rotate komutlarım var. 90 derece dönsün dedim. Tamam dedim. Bu benim için doğru. Şimdi direkt Y'dekini seçeceğiz. Y'yi seçtik. Bu sefer yine fit dedik ve tıkladık. Yine bozulma oldu. Döndürdük. Bakalım doğru mu? Evet, doğru. Ardından ikisine baktığımızda burada zaten ikisinin üst üste binip o bize X, Y'deki sonucu vererek ayağımızı oluşturduğunu gösteriyor. Kapattık ve bunu döndürelim bu şekilde. 90 derece olsun. Ağımızı açalım. Bakın bir artık o ahşap masa ayakları olur ya böyle işlemeli. Aynı onu yapmış olduk. Arkadaşlar kaydı durdurmak zorunda kaldım. En son döndürmüştük. Döndürdükten sonra skin parametreye geldim. Burada option kısmının altında shape steps ile path step'im var. Bunlar aslında bir box oluşturduğumuzda hani segment değerleriyle oynayabiliyorduk ya. Length'te, width'te, yani eniyle yüksekliğindeki değerler. Aynı onun mantığında çalışır. Shape steps'i arttırdığımda dikine olanlar daha çok sıklaşır. Daha böyle 100 yapalım. Bakın daha belli olsun. 5'e düşürdük. Path step'te de enli olanları arttırır. Diyelim ki 20 yaptık. Bakın daha sıklaşmaya başlıyor. Optimize Shape dediğim zaman da mesela böyle gereksiz olanları kaldırıp optimize etmeye çalışır. Geldim buna. Alt Q ile izole ettim. Baktık Alt Q ile izole etmem sebebi kaç tane poligona sahip olduğundan bahsediyorum. Ne oluyor böyle? 18.000 tane yüzeyi varmış bu objenin. Çok fazla. Bundan 4 tane ayak oluşturduğumu düşünün. Sadece zaten 80.000 tane poligona sahip ayaklarım oluyor. Bu da sahnem için istemeyeceğim bir şey. O yüzden bunun üstüne gelip retopoloji atarız. Buradan deriz ki işte bunun 1000 tane yüzeye sahip olsun. 1000 tane yüzey yaptığımızda bir bozulma olmadı. Bunu o zaman biraz daha düşürebiliriz veya arttırabiliriz. Ayarlayabiliriz onu ama 1000'de kalsın. Ama ne oluyor bu sefer? Bu sefer bakın o yüzeylerden hani istemediğiniz kırılmalar oluyordu ya. Eğer bir şey alacağımız zaman. Uzaktan baktığımızda bir problem yok ama yakınlaştığımızda o kırılmaları görüyoruz. O yüzden bir de bunun üstüne auto smooth atarız. Smooth atarız direkt. Smooth'u attığımız zaman, auto smooth'u da aktifleştirdiğimiz zaman artık böyle daha kusursuz, daha böyle yüzeyleri daha geçişken olan bir objemiz olur ve poligon sayısı da sadece 1000 tane ile kalmış olup sahnemizi rahatlatıp optimize etmiş hale getiririz. Yani Loft'ta kullanabildiklerimizden bu kadar bahsedebilirim. Umarım beni anlamışsınızdır. Saygılar ve sevgiler diyorum.